Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz baba?
Ne yapıyoruz?
Okula giderken video çekiyoruz.
Uuu, okula gidiş videosu öyle mi?
Evet.
Sabah erken kalktık. Ondan sonra Bilge Su ne yaptın? Üstünü giyindi.
<laughs> Bunu da şey yaptım.
Çok güzel siyahlarını giydi.
Bakın öbürküleri çözdüm.
Bugün neden siyahları giydin Bilge? Neden siyahları giydin bugün?
Çünkü siyah günü.
Siyah günü. Bir şöyle bir ileri git bakalım, görelim senin şöyle bir eşyalarını şöyle güzel.
Arkadaşlar bir şey göstereceğim.
Ne göstereceksin bakalım? Oo, defter. Nereden geldi bu defter? Bakalım o deftere.
Kilitli defter.
Niye kilitli o Bilge Su?
Kilitli günlük de diyebiliriz arkadaşlar.
Kilitli günlük mü? İnanmıyorum.
Bakın.
Bakalım. Aa, çok güzel Bilge Su.
Süreyim mi? Durun anne bir aynada süreyim.
Nereye gidiyorsun? Evet arkadaşlar, Bilge Su'nun kruvasanı ve yumurtasını görüyorsunuz şu an. Şu an yemeğimizi yemeye başlıyoruz Bilge Su. Hadi bakalım. Ben de yemeğimi yiyeceğim arkadaşlar. Ben de yumurta yiyorum. Önce yemeğini ye bakalım. Görelim nasıl yiyorsun yemeğini. Şöyle ooo, bıçaklar. Yemeğinizi güzel yiyor musunuz siz de Bilge gibi?
Arkadaşlar bir tane hile öğrendim YouTube'dan. Göstereyim mi bak? Bir tane maskeyi burnuna takıyorsun. Bir tanesini ağzına. Sonra böyle yapıyorsun. Açılıyor ağzın.
Ne yapıyorsun?
Ama bir milyon kişi var.
Açılıyor.
Tabii ki de yapmazlar. Çok saçma.
Çok saçma. Hadi yemeğini ye bakalım. Hadi. Hadi yumurtanı nasıl yiyorsun görsünler. Hadi bakalım.
Ben zaten arkadaşlar büyüdüm. 6 yaşında gibi görünüyorum şu an.
Evet. <laughs> 10 yaşında gibi görünüyorsun. Hadi yemeğini yemek, yemek, yemek.
80 mi?
Herkes seni görüp iştahlansın. Hadi yemek yesin herkes.
Öyle değil baba. Ben bunu nasıl keseyim?
Böyle alacaksın işte. Hadi kesmene gerek yok. Kestim işte bak. Daha da küçük parçalar olmaz. Gerek yok.
Hı.
Bunlar ince çünkü. Şöyle arkadaşlar kesiyorum ben Bilge Su için.
Arkadaşlar iştahlanın.
Hadi bakalım ne kadar iştahlısın onu görsünler Bilge Su. Bu bitecek değil mi? Wow.
Arkadaşlar ben suyumu içeyim şuradan.
Daha bir suyunu da görüyorsunuz.
Suyumu da
Şişesi nasıl Bilge Su'nun? Neyli şişe Bilge?
karpuzlu.
Karpuzlu şişesi var Bilge Su'nun. Ama babası da işe geç kalacak. O yüzden öğrencilerimiz bekler.
İç baba.
Öğrencilerimiz ne yapsın? Like atsın mı Bilge?
Evet, like like like.
Like, like, like. Baba da yemeği yiyor. Birazdan o zaman.
Mikrofon da var. Şu an takamadık çünkü.
Evet bakın babasının yemeği de burada. Yumurtamızı yiyeceğiz değil mi Bilge?
Hı.
Şimdi sen de öpücük at, birazdan devam edelim. Evet Bilge Su. Nereye gidiyoruz babacığım?
Arkadaşlar gidiyoruz bir yerlere, okula gidiyoruz.
<laughs> Okula gidiyoruz. Evet, yeni kameramızla çekimlere başladık arkadaşlar. Bundan sonra ne gelecek Bilge? Bol bol.
Mikrofonunu da çekeceğim. Artık vlog geliyor. En sonuncu yerde oturuyorum baba ben.
Nasıl yani? Ha, arkada mı oturuyorsun?
Evet.
Okulda. En arkada mı oturuyorsun?
Evet, okulun arkasında oturuyorum. Ama bir tane kişi en arkada.
Aa. Acaba boyun uzun diye mi Bilge sence? Boyun uzun diye olabilir mi?
Evet.
Telefon oradan algılıyor şu anda.
Evet, yürürken çekebilen çok az şey var değil mi? Selfie yapıyorlar genelde. Ama bizim boylarımız uygun <laughs> olmadığı için selfie de yapamıyoruz. Benim boyum uzun değil mi sana göre çok?
Evet. Benimki de kısa. <laughs> Ama
Evet ama normal, yaşına göre uzun ama yine değil mi?
evet.
Senin boyunu hatırlıyor musun kaç santim olduğunu? Kaç santim boyun Bilge?
18.
<laughs> Salladın yine.
Hayır 18.
118 olabilir mi?
Evet 118.
Ama 118 de geçti galiba. 119, 120 olmuştur.
120 olmuş.
Yine uzadın galiba en son, değil mi?
120 olmuştur.
Aynen. Peki bir şey soracağım Bilge. Heyecanlı mısın okulun ikinci günü? Ha?
Arkadaşlar dün çok eğlendim biliyor musunuz?
Dün okulda ne yaptınız? Biraz bahset bize. Çizim yapmışsınız. Anneni mi çizdin sen, resim yaptın? Söyle bakayım.
Hayır annemi çizmedim, öğretmenimi çizdim.
Öğretmenini mi çizdin?
Hı hı.
Gerçekten mi?
Hamur saatini çizdim.
Hamur saati mi? O ne demek ya?
Hı hı. Hamur saati
Hamur saatindeki hamur muydu o çizdiğin, anneni çizdiğin? Yüzü çok güzeldi bu arada.
öğretmenim o.
Öğretmenin miydi o?
Hı hı.
Ha, küpeleri vardı değil mi? Sen yüzünün o...
Hayır öyle değil. Hani böyle bağlamıştık ya o annem değil.
Anladım. Aa, biz senin şeyini...
Öbürkü anne.
Biz şeyi takabilirdik sana. Mikrofonu unuttuk değil mi? Mikrofon takabilirdik.
Ama okulda
Okulda çıkaracağız canım. Okulda olmaz. Okulda mikrofon olur mu? <laughs> Değil mi? Okula yaklaştık mı Bilge?
yaklaştık.
Evet, hadi bakalım. Çok da uzak değilmiş okul değil mi?
Bahçeşehir yazıyor üstünde.
Yürürken 5 dakika falan sürüyor yürümelik. Değil mi?
2 dakika falan.
Peki Bilge, arkadaşlarına hani karşıdan karşıya geçerken nasıl yapıldığını anlatabilir misin?
Sağımıza solumuza bakıyoruz. Öyle geçiyoruz.
Sağımıza solumuza. Bak bakalım sağına soluna.
Var.
Var. Ama çok uzak. Bakıyoruz arkadaşlar. Bakıyoruz buradan. Yok gibidir Bay Bilge.
Hayır buradan değil buradan.
Şimdi bir daha bakalım. Ha, oradan var. Başka? Sola baktın.
Hadi gel geçelim.
Hadi geçelim mi artık? Tamam.
Solda hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok. Hemen geçebiliriz. Ver elini şimdi babaya. Evet.
Zaten çok güzel.
Arabalar gelmiyor. Bilge Su.
Kendim evsizdim.
Bilge Su gidiyor okuluna doğru arkadaşlar. Bilge Su ile okula giderken videomuzun sonuna gelelim mi?
Evet. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
Bilge Su, başarılar diliyoruz sana.
Görüşürüz.
Öpüyoruz seni. Bir öpücük at bize. Bir kalp yap. Bay bay.